Herkese merhabalar. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, biz bugün um, alışverişe gideceğiz. Alışveriş merkezine. Ama öncesinde ben ikinci doz aşımı olacağım. Yoksa biliyorsunuz ki Avusturya'da hiçbir yere gidemiyoruz. Yasak. Aşı olmamız lazım yani. Ben bir doz olmuştum. Um, şimdi ikinci doz aşımı olacağım. Direkt alışveriş merkezinde olabiliyorsunuz aşınızı. Ayaz da burada şu anda yanımda. O da oynuyor arabasıyla. Um, ben de şimdi hemen hazırlanacağım. Yani saçımı zaten yaptım. Böyle düzleştirdim, üstünden geçtim hemen. Şimdi makyajımı yapacağım. Ondan sonra zaten üstümü falan giyinip evden çıkarız. Görüşürüz.
Evet kızlar, benim makyajım bitti. Şöyle göstereyim. Üstümü de giyindim. Birazdan büyük aynadan gösteririm üstümü. Şimdi birazdan evden çıkacağız zaten. Görüşürüz. Ayaz'ın çantasını hazırlıyorum. Su kaynattım, işte mamasını falan hazırlıyorum. Hemen çantaya onları koyacağım. Sonra da um, Ayaz'ın üstünü değişeceğiz. Um, Bünyamin Ayaz'ın karnını doyurmuş zaten. Maması içmiş yeni. O yüzden üstünü değişeceğiz. Bünyamin de şu an hazırlanıyor. Sonra hemen yola çıkacağız. <laughs> Görüşürüz. Size hemen üstümü göstereyim kızlar. Şöyle bir tane elbise giydim. Böyle bir tane de kemer taktım. Altıma ya ım, normal kısa botlarımı giyerim ya da belki topuklu botlarımı giyerim, uzun olanları. Daha bilmiyorum. Evet, aşımı oldum. Artık yani özgür sayılıyorum, öyle söyleyeyim. Burası o kadar dolu ki. Değil mi Şat?
Full full.
Ama hiç beklemedim. Hemen vuruldum yani. Çünkü Bünyamin burada oldu. Çok beklemişti. Şimdi biraz dolaşacağız. Görüşürüz. Ayaz bak. Hiç bakmıyorum. Sonra şimdi D M'e geldik. Ama o kadar dolu ki resmen her yer. Şimdi mama falan alacağız. Değil mi Ayaz? Hı? Bünyamin ıı, sepet almaya gitti. <laughs> Onu bekliyoruz. Ne oldu? Ne oldu annem? He? Ne oldu? <laughs> Nereye geldin sen yakışıklı? He? Çirkin ya. Evet, şu an iyiyim, bir şeyim yok Allah'a şükür. Bakalım, çünkü kadın dedi ki ikinci aşıdan sonra daha kötü oluyormuş insan. Göreceğiz bakalım. Hı, geldi mi? Tamam, şimdi mamasını alalım. Şimdi şunu alalım.
Evet, şu anda um, Beyim'den çıktık. Dolaşıyoruz işte.
Para çekiyor.
Aynen, para çekiyoruz. O kadar dolu ki gerçekten doğru çekemiyorum bile. Vallahi çekebildiğim kadar çekeceğim. Zaten aldıklarımı gösteririm evde. Çünkü acayip full burası. Evet, şu anda Primark'tayız. Ay. Birkaç bir şeyler aldım. Bakıyoruz neler var diye. Evet, şimdi kurz hava almaya çıktık dışarı. Aa, Bünyamin saatini yaptırıyor. Onu upgame yaptık. Yani bir saatçiye verdik çünkü kırılmıştı bir yeri. Şimdi işte hava alıyoruz. Ayaz da uyudu, uyuyacak. Uykusu geldi. Göstereyim şimdi size. O kadar dolu ki insanın gezesi gelmiyor gerçekten. Yani biliyorsunuz zaten böyle çok alışveriş merkezinde gezmeyi sevmiyorum. Daha çok um, online alışveriş yapmayı seviyorum. Ama bayağıdır gelmediğimiz için biraz değişiklik oldu bizim için yani. Güzel oldu. Ama çok dolu işte. Evet, şimdi um, Pommes Kitchen'a geldik. İlk defa geliyoruz buraya. Hiç daha gelmemiştik. Yeni açılmış zaten, değil mi?
Aha.
Ich glaube yeni açılmış. Ayaz da uyuyor. Şu an seçiyoruz işte ne yiyeceğiz diye. Bakalım.
Süt kartoflu alayım mı?
Al. Olabilir.
Ne, neydi?
Öyle.
Lazy, lazy chicken.
Aha, Lazy Chicken. Bakalım tadı nasıl, ben de merak ettim şimdi. <laughs> Evet, Ayaz da uyudu. <laughs> Yerim onu ya. Ve resmen um, bayağıdır geziyoruz her yeri. İlk defa burada bize Impfpass'ımızı sordular. Sonuçta hiçbir yerde sormadılar yani. Hiçbir um, mağazada. Yani aşılı mısınız falan diye sormadılar.
Lemon.
Bu
Wassermelone.
Türkçesi karpuz. Tadları idare eder. <laughs> Sence bir iç bakayım. Çok tatlı o bence. Değil mi? Çok tatlı. Bunu iç bir. Nasıl? Bu daha iyi değil mi?
Daha iyi.
Çünkü bu acayip güzel mi?
Hayır, bu da iyi.
Bilmiyorum, bana çok tatlı geldi. Yemekleri merak ediyorum nasıl diye ya.
Uyuyor mu Ayaz?
Ya uyuyor. Evet, şu anda siparişimiz geldi. Yani daha doğrusu Bünyamin aldı. Böyle bir şey yani, bunlar tavuk, üstündeki soğan, bu da salatalık görüyorsunuz. Bakalım nasıl tadı, çok merak ediyorum. Evet, biz şu anda eve gideceğiz. Yani daha doğrusu önce McDonald's'a gideceğiz. McDonald's yapacağız çünkü bilmiyorum, Pommes Kitchen'daki yemeği yiyemedim. Yani bilmiyorum, hiç benlik değildi. Beğenmedim yani. Zaten ben böyle hmm, değişik şeyleri tatmayı falan sevmiyorum. Bilmiyorum.
Sonra üzülüyorum yiyemedi, yiyemediğim için. <laughs> Bünyamin yedi benim yerime. Ya şimdi Mac'den bir şeyler alacağım. Ah, öyle. Gidiyoruz arabaya doğru. Biz şimdi eve geldik. Um, hemen yemeğimi yiyeceğim. Çünkü gerçekten bayağı bir başım ağrımaya başladı. Çünkü sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Um, ya ondan ya da aşıdan bilmiyorum artık. İkisi bir de olabilir. Sonra eşyaları falan yerleştirmem lazım. Ayaz da şu an orada. <laughs> Yerde sürünüyor babasıyla. <laughs> Oldu, ben hemen yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra görüşürüz yine. Evet kızlar, şimdi size hemen neler aldık onları göstereceğim. Um, şimdi önce D M'den Ayaz'a mama aldık. Sonra böyle bir tane mama aldık. Bunu da hiç almamıştım. İlk defa deneyeceğiz. Sonra Deo aldım. Biliyorsunuz bunu bir tane daha e, vlogumda göstermiştim. Bunun üç rengi var. Bir tanesi sarılı, bir tanesi mavili. Bir de bu pembeli var. Öbür ikisini kullanmıştım. Şimdi bunu almak istedim, bunu denemek için. Hepsi aynı galiba. Bir tek e, kokuları farklı, öyle düşünüyorum. Sonra bir tane şampuan aldık. Sonra yine böyle bir tane mama. Görüyorsunuz içinde bunlar var. Denemek için bakalım beğenecek mi Ayaz. <laughs> Um, sonra kızlar böyle iki tane emzik aldık. Mam markasından. Um, sonra şu rimeli aldım kızlar. İlla ki siz de bunu görmüştürsünüz çünkü her yerde bundan bahsediyorlardı bir ara. Um, TikTok'ta falan. O yüzden çok merak ettim. Yani kızlar gözüme çarptı. O yüzden meraktan aldım. Deneyeceğim bakalım nasıl. Sonra bir tane eyeliner aldım. Um, Essence markasından. Bunun ben zaten bugün kahverengini sürdüm kızlar. Ve ben bu uçla yani hiç sanmıyordum bece- becerebileceğimi. Kahverenglisini de öylesine almıştım. Sonra bir kere denedim. Ondan sonra dedim ki ne kadar kolay çekiliyormuş yani eyeliner böyle uçla. Dur göstereyim size. Kıza bakın şöyle ucu var. Hani ben gerçekten çok zor sanıyordum ama hmm, daha kolaymış. Bir dakika. Yani dediğim gibi kızlar ben böyle zor sanıyordum yani bu uçla um, eyeliner çekmeyi. Ama gayet kolay. Bugün de zaten gördüğünüz videoda bunu da çektim. Siyahı yoktu, o yüzden aldım. Sonra kızlar um, Zaten ıı, yine fazla yere girmedim. Kıza Primark'tan şöyle bir tane uzun elbise tarzı bir kazak aldım. Fiyatı da on yedi euro. Sonra um, Ayaz'a şöyle iki tane kazak aldım set halinde. Bunlar da altı euroydu. Bir tanesi gri, biri beyaz. Sonra kızlar um, Primark'tan leggings aldım. Şöyle görüyorsunuz. Bir tane siyah. Kumaşı o kadar güzel ki kıza, çok rahat. Şu an üstünde de bunun bej rengi var. Um, almıştım. Ve o kadar rahat ki dedim hemen gidip öbürlerini de alayım. Yani siyahını aldım. Böyle morunu aldım. Bir de böyle yeşil, koyu yeşil. Gözükmüyor şu an ama. Üçünü de aldım hemen. <laughs> Dedim bitmeden alayım. Sonra Ayaz'a şöyle şapka ve eldiven aldım. Beyaz ve grisini. Bunların fiyatı altı euro. Ve galiba leggingsler de altı euro benim bildiğim. Evet, altı euro. Sonra bir tane şöyle <laughs> ceket aldım Ayaz'a. <laughs> Çok güzel. Yeşil, en sevdiğimiz renk. Um, bu da on altı euroymuş. Bir de şöyle bir tane, başka bir şey yok zaten. Deo almışım D M'den. Bunu da unutmuşum göstermeye. Evet kızlar, alışverişimiz bu kadardı. Primark'ta yetmiş euro ödemişiz. D M'de bilmiyorum. D M'in şu an Rechnung'u burada yok. Almıştık diye hatırlıyorum ama D M'de de galiba öyle bir şey ödedik. Öyle hatırlıyorum. Bilmiyorum şu an tam. Um, öyle. Fişini şu an bulamadım gerçekten ama orada yani elliyi geçmiş diye hatırlıyorum. Tam aklımda değil fiyatı. Bir de ben gerçekten mesela alışverişe gittik mi böyle çok insan olduğumu acayip çok bulanıyor, bunalıyorum hemen yani. O yüzden daha çok böyle um, sipariş verebilmeyeceğim, yani online sipariş verebilmeyeceğim mağazalara giriyorum çoğunlukla. Çünkü um, H and M, Zara, onlar zaten hep online shop'u var. Çoğunlukla oradan bakıp alıyorum. O yüzden genellikle gittim mesela belirli mağazalara giriyorum gerçekten. Bir de dediğim gibi hemen çıkasım geliyor. <laughs> Hemen bunalıyorum çünkü çok insan oldu mu.
Yani öyle kızlar, yani hemen eve gelesim geliyor. <laughs> Online daha iyi gerçekten. Evde rahat rahat giyinip bakıyorsun oluyor mu olmuyor mu diye. Orada ne bileyim kabineler dolu oluyor. Onu bekle bilmem ne. Yani hiç uğraşamam, öyle söyleyeyim. <laughs> Bugünden bu kadardı. Ben de şimdi hemen yüzümü falan yıkayacağım. Um, ondan sonra da um, dizi izleyeceğiz Bünyamin'le beraber. Ayaz uyudu. Sonra zaten yatarız. Um, hepinize teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum kızlar. Bay bay. Hepinizi öpüyorum.